Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite oynayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi oyuna girelim. Arkadaşlar şu oyuna B C yatırma şeyini e, yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. B C'm hiç yok benim. Şuradan görevlerimi alalım. Arkadaşlar en fazla kaç kişi öldürdünüz yazın yorumlara. Ben en fazla dokuz kişi öldürebildim. Şunu kullanalım. Arkadaşlar şu gelişmiş gizli kuponu ben kullanamıyorum. on tane yaptım. Kullanamıyorum. Arkadaşlar bir dahaki videomda hangi haritada oynayacağımı yazın. Ben bu sefer şöyle tek kişi oynayacağım. Arkadaşlar normal modda. Başlayalım hadi. Arkadaşlar dediğim gibi isminizi ve e, I D'nizi yazın. B C kazandığımda size vereceğim. B P de vereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. on like gelirse on like gelirse e, şey çekeceğim arkadaşlar. Brawl Stars çekeceğim. Ama kupamı ben daha yeni açmıştım hesabımı. O yüzden biraz kötü olabilir hesabım. dört karakterim var. Poco falan. Evet arkadaşlar, gerçekten ben size Vista'yı çok şey ediyorum. Çok çok şey yani Vista. İsterim ben Vista'yı da. Vista'ya atlayın yani, tavsiye ediyorum ben size Vista'yı. Ben şu dokuzuncu sezon giysisini alayım şunu da. Evet arkadaşlar, bu arada gördüğünüz gibi takımlara karşı oynayacağım. Dua edin de kimse atlamasın. Bu akşam canlı yayınımız olabilir. Yani bu akşam olabilir canlı yayınımız. YouTube'da bu arada canlı yayınlarım hepsi. Bu arada arkadaşlar ilk videom ve ilk videom bir de şey böyle bir on on abone yaparsak şey yapacağım.
Bir altlara link bırakacağım. Buradan oynayabiliriz. üç kişilik takımlar da gelebilir. Allah'ım inşallah kimse Vista'ya atlamaz. Abicim Vista ama çok iyi ha. Onu çok fazla tavsiye ediyorum size. Kova! Adamlar oraya atladı. Hem de takımca. Arkadaşlar oyunum azıcık kasabilir. Sıkıntı olmazsa. Orada D P'yi gördüm. Şunlardan da alayım. D P'yi alacağım. Şu U M P'yi de alayım. Arkadaşlar ben bu arada üç x'in hassasiyetlerine bir şey oldu bende. Gerçekten yani bir şey yapamıyorum üç x'le ben. O yüzden ben kullanamıyorum. M dört on altı ile ben üç x Pro oynuyordum. Ama artık üç x hassasiyetlerim olmadığı için oynayamıyorum. dört x falan M dörtte. dört x Pro oynuyorum ben artık. M dört yüz on altıda. Biz onu almayacağım arkadaşlar.
Sen niye burada oturuyorsun? Niye burada oturuyorsun? Git yatağına otur.
Evet arkadaşlar. Adamlar hiç gelmiyor. Bu çok iyi. Alanda değiliz. Tabii ki de buraya dört beş kille çıkabilirsiniz. Şanslıysanız. Vallahi ben buradan bir kere üç, beş, altı kille çıkmıştım. Bir kere. Adamlar da benim yanıma gelmişti. Askar. Scar'ı alırım. Scar'a ben şöyle bir iki x takayım. Bu arada ben size D P'yi öğreni-, öneriyorum arkadaşlar. Çünkü hiç sekmiyor. D P sprey atmak için mükemmel. Aha M dört. İşiniz bitti kardeş. Yeter ki bana M dört verin arkadaşlar. Var ya adamları ben deşiyorum M dört ile. Bir şey diyeceğim. Canım şu anda benim sıfırdı. Bir kere video çekmiyordum. Canım sıfırdı. Ee, canı şöyle şu orta seviyelerde olan adamı öldürdüm resmen. Aa, işaret şeyi. Hayırlı uğurlu olsun. Abicim ben size öneriyorum. Kar doksan sekiz de bulduk. Öneriyorum ben size burayı yani. Şu anda iyi lootla çıktık. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu arada şurada bir tane araba olacak. Evet buggy.
Evet arkadaşlar, ilerliyorum. Ben şu şeyi bir açayım. İnternet gidebilir arkadaşlar. Video sona da erebilir. Adam gördüm. Gerçek he. Onu da söyleyeyim yani. Pushluyorum da. Yani ölürsem affedin. Gördüm adamı. Çok iyi yedi o. Aa, body yedi. O sıkıntı. Abi bir göstermiyor ya. Abi bir gösterse. Ah, gördüm kafamı da. Alamıyorum işte. Çok kıpırdaksın. Abicim bir düzgün çıkar. Ben seni tararım ha. Ay, buraya bomba da gitmez ki şimdi. Adam gidiyor. Arkadaşlar benim noskoplarım bayağı iyi. Onu da söyleyeyim yani. Adam atladı mı lan? Adam atladı gibi. Oha, adam ölmüştür ha şu an. Atladıysa. Adam öldü şu an atladıysa vallahi. Abi atlama ne olur ya. Kill alayım be. Arkamdan mı? Arkamdan. Abicim ben şöyle bir durayım. Beni görmedi herhalde. Gitti mi araba? İnşallah. Aa, gördüm. Arkada da geliyor. Onun çok kötü kastı. Bot olmayın ya. Bot olunca benim sinirlerim çok bozuluyor. Noskop deniyorum. Vallahi değse çok mükemmel olurdu. Deseydi keşke de. Sen bana sıktın. Hadi bakayım. Allah'a emanet ol. Abicim kasıyor. Adamda A K var.
Bu üçüncü kilim herhalde. Üçüncü kilim ya. Kesin. Araba yok ya. Arkadaşlar alana ölürsem valla ayıp olur gibi geliyor. Abicim şu an kilim var. Şu anda bir M dört arkadaşlar sona erdi. Yok. Allah'ım inşallah maçtan çıkmam da. Ban yemem. Hile kullanmıyorum. Abi bir şey oldu. Videoyu ben burada kesmeyeceğim de. Abi oyun beni attı. Oha ya. Arkadaşlar benim videom bu kadardı yani. Bu kadar çekebildim en fazla. Görüşürüz. Videoma abone olup like atmayı unutmayın.
Oğlum ben oğlum hesapları hesapları ne yaptım?